Merhaba arkadaşlar, ben Feyyaz Dursun. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Görüyorsunuz, koyunlara baktım. Günlük yaklaşık olarak 800 gram, tam kiloya 800 gram ben arpa veriyorum bu koyunlara. Yani artık saman yemiyor. Kamera yaklaştırabilirsiniz. Artık koyunlarım arpa fazla yiyor ama saman az yiyor. Çünkü samanın hiçbir şey yoktur. Yani hiçbir katkı maddesi yoktur. Faydası yok. Çünkü arpa yediğin zaman koyunlar emin olun kilo alıyor. Yani daha da gelişmeye başlar. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş ya bir gün yarın koyun artık satılmaya başlayacaktır. Bakalım kimler buraya gelecek, bu koyunlarımızı satacağız onlara.